Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah kalktık. Güne başladık. Ben şimdi salonumdan size günaydın diyorum. Ve salonumun halini göstermek istiyorum. Dün çamaşır yıkadım. Buralarda hep çamaşırlar var. Hava yağmurlu ve karlıydı. Dün dışarıya seremedim. Evde kış günü çamaşırlar da böyle kuruyor. Buralarda çamaşırlarım var. Ben şimdi bu kuruyan çamaşırlarımı katlayacağım. Bir kahvaltı yapacağım. Ben güne kahvaltı yapmadan başlayamıyorum. Az da olsa, küçük de olsa, yani sadece bir bardak da olsa çay içiyorum. Çayımı içeceğim, bu çamaşırlarımı katlayacağım. Sizinle birlikte bazlama yapacağız. Kahvaltımdan sonra bazlama hamuru yoğuracağım. Hep beraber bazlama yapacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bazlama hamurumuza ben yoğurmaya geçiyorum. Hamurun miktarına göre ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar. Ben şöyle tek avucumdan biraz az şeker attım. Hani şeker de niye koyuyorum? Bu soğuk havalarda hamurun mayası daha çabuk geliyor. Hamur daha bir özlü oluyor, güzel oluyor. İşte unumun, hamurumun miktarına göre de tuz attım. 2 tatlı kaşığı, 3 tatlı kaşığı kadar. Şimdi böyle büyük paket maya almış. Ben de onları küçük küçük parçaladım. Buzluğa böyle kaldırmıştım. Öyle de 2 tane göz kararı maya çıkardım. Buraya biraz ılık suyumu aldım. Buraya unumu aldım. Yoğurayım. Yoğurduktan sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hamurumu yoğurdum. Elimde de hiçbir hamur kalmadı. Elimi de bıraktı. Şimdi ben bunu güzelce saracağım. Üstüne şu tepsiyi kapatacağım. Bunu sarayım ben. 1-2 saat sonra bazlama yapmada görüşelim. Evet arkadaşlar, yüz yüze tekrar merhaba. Bugün ilk defa yüz yüze geldik. Hani hep hamuru gösterdim, evi gösterdim. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Neler yaptınız sabahtan bu tarafa? Ben çamaşırlarımı katladım. Biraz bazlama hamuru yoğurdum. Onu da buraya sardım, paketledim. Mayasının gelmesini bekliyorum. Ocağımı silmiştim, demirlerini falan iyice bir cifledim. Şimdi o demirleri takayım. Kettle'a su koydum. Ezogelin çorba yapacağım. Biraz kırmızı mercimek, bulgur, pirinç. Ezogelin çorba yapacağım. Sizler ne yaptınız bu saate kadar? Günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah iyi gidiyordur. Bir sıkıntı, bir problem yoktur. Allah kimseye vermesin. Dert, sıkıntı Rabbim hiç kimseye göstermesin.
Benim de aslında böyle monoton olan bir hayatım yok. Böyle böyle yaşarım. Kalabalık da bir aile değiliz. Ben ezogelin çorbayı daha çok seviyorum. Hani böyle blenderda çekilen mercimek çorbasını falan böyle çok sevmiyorum. Biraz deneleri ağzıma gelecek. Biraz iri böyle bütün bütün öyle çorba severim. Evet, bunları yıkadık. Kettle'daki suyum da attı. Şimdi ben buna baharatları koyayım. Baharatlarımı koydum. Hava bugün güneşli ama gene de bir ayaz var. Şöyle biraz da nane koydum. Eşim de gelsin de bozduğu televizyonları yapsın. İki televizyonun ikisini de bozdu. Birini kurayım derken öbürünü de bozdu. Anlamadım yani. İşine de çok karışmak istemiyorum. Çok karışınca biraz sinirleniyor. Karışmayınca da yapamıyor böyle. Birazcık da salça aldım. Bunun yanına ne yaparım bilmiyorum. Allah bana kalırsa hiçbir şey istemiyorum aslında. Bazlamayla çorba yerim. Ama bizim evdekiler biraz yemekçi, seçici, yemek isterler. Bunun yanına da ne yaparım bilmiyorum yani. Sizlerin çocuklar evde, karne tatili değil mi? Yarı tatil. Çocuklarla bir telaş, bir koşturma günleriniz geçiyor sizin de. Ama çocuklar, insan büyüyünce, çocuklar büyüyünce işte bu eski günlerini de arıyor. Çok arıyor hem de. Hep söylüyorum ya arkadaşlar, hani iki kişi başladığın hayata iki kişi devam ediyorsun, iki kişi kalıyorsun. Allah hakkımızda hayırlısını versin Rabbim. Ben bir de şimdi kendime kahve yapacağım. Kahvemi de şuraya bırakayım. Evet arkadaşlar. Tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi hamurumun mayası nasıl gelmiş. Şunu görmenizi istedim. Hamurumun mayası çok güzel gelmiş. Harika. Başlayalım bazlama yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi bazlama yapmaya başlayalım. Tavamızın altını yaktık. Bu benim böyle bazlama pişirdiğim, ekmek pişirdiğim tava. Onun altını yaktım. O ısınsın. Ben böyle yaparım tezgahın üstünde.
Oklavayla açarım. Hani kimisi böyle yere şey yapar, beziler, yer pazısını aldırır. Eliyle vura vura açar. Ama ben böyle yapıyorum. Ben hep yıllardır böyle yaparım oklavayla. Tezgahın üstünde açıveririm. İnşallah da kabarır. Kabaran bazlama da iyi olur. Balon bazlama diyorlar ya. Öyle bir bazlamam olur. Birincisini attık tavaya. Hadi bakalım. Az olsun dediydim. Elimizde hiç aza varmıyor. Hani pazıların da göz kararı alıyorum. Şimdi bunu göz göz olunca üstü çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz kısacağım ocağımın altını. Vallahi inşallah da kabarır. Kabarmazsa üzülürüm yani. Vallahi üzülürüm. Yapacak bir şey yok hani ekmek olsun. Allah soframızdan eksik etmesin ekmeği nimeti de. Kabarsa hoş olur tabii. Keyfim yerine gelir. Genelde kabarır benim bazlamalarım. Oo, görüyor musunuz arkadaşlar? Bir bakın, bir bak. Böyle kabarıyor. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar benim bazlamacıklarım. Şimdi onu alacağım. Böyle. Buyurun gelin arkadaşlar, hep beraber sıcak sıcak bazlama yiyelim. Evet arkadaşlar, ben bazlamanın sonuna geldim gibi. Gördüğünüz üzere 4 tane kaldı. Bunu da açtım, öyle hazırladım dördünü de. Şimdi bunu ben alacağım tavadan. Evet arkadaşlar, benim bazlamalarım bitti. Bu kadar bazlamam oldu. Herhalde burada kaç tane var? Tahmini 11-12 tane falan vardır. Bu kadar bazlamam oldu. Gayet de güzel oldu. Pamuk gibi yumuşacık bazlamam oldu. Bir taraftan da çay koydum. Çayımı içiyorum. Bugünlük de böyle olsun. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Seldalı Günler kanalında kalın.